Evet, esenlikler arkadaşlar. Bir programda daha birlikteyiz. Bu videomuzda biliyorsunuz son haftada Meral Akşener Rize'ye gidiyor. Meral Akşener'in Karadeniz'e gittiğini bilen dengesiz insan tabii talimatını veriyor. Orada bir saldırıya uğruyor. Meral Akşener Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan bir partinin siyasi lideri. Mecliste milletvekilleri var, grubu var. Ülkenin her tarafına gidebilir, her tarafta istediği şekilde miting yapabilir, istediği şekilde konuşabilir. Kaldı ki ben Meral Akşener'in üslubunda bir başkasına, bir başka siyasi lidere, bir başka kuruma, kuruluşa hakaret ettiğini duymadım, görmedim. Ama malum şahıs Türkiye'de hakaret etmediği insan kalmadı ya. Hakaret etmediği kurum kalmadı. Profesörlere hakaret etti, sanatçılara hakaret etti, yazarlara hakaret etti, gazetecilere hakaret etti. Soma'da gitti, <clears throat> akrabasını kaybetmiş, hem suçlu hem güçlü babında İsrail tohumu diyor ya. Böyle dedi. Her gittiği yerde yalan söylüyor. Hırsızlara bakın nasıl sahip çıktı. Mafya nasıl sahip çıktı. Şimdi diyor ki suç örgütü lideri diyor. Suç örgütü lideri Türkiye'den çıkalı 1,5 sene olmuş. Bu 1,5 sene içerisinde de herhangi bir eylemi, fiili yok. Demek ki suç örgütü ise suçunu daha önceden işlemiş. Sana miting yaparken, senin için miting düzenlerken, el sıkışırken itibarlı iş adamı mafyalar çatıştığı zaman hangi tarafta yerini alacaksın? O tarafta yer aldın. Şimdi adam ne oldu? Suç örgütü lideri oldu. En büyük suç örgütü lideri sensin o memlekette. Sen. Herkese hakaret ediyorsun. Bunu mafyayı savunduğum için demiyorum. En büyüğü sensin. Şuraya bakın arkadaşlar. Bir memlekette böyle bir şey olabilir mi? Rize'ye gidemiyor ya. Ve diyor ki daha diyor bu iyi günlerin senin diyor. Bizim daha doğrusu bizim. Yani organizedir. Bunu organize yapıyor. Daha hele bekleyin neler göreceksiniz diyor ya. Şu memleketin geldiği hale bak. Dağ başı haline dağ başı yani. Kimsenin can güvenliği yok. Kimsenin konuşma özgürlüğü yok. Bunları söylediğimiz zaman Cumhurbaşkanı'na hakaret, öyle mi?
Ya gülüyorum ya. Biraz cesaretinizi toplayın da sizler de konuşun. Sizler de konuşun, cesaretinizi toplayın biraz da. Bu hukuksuzluğa, adaletsizliğe, mafya sistemine karşı çıkın. Söyleyin adamın hatalarını. Her attığı adım hata, her attığı adım hakaret. Beni diyor Netanyahu'ya benzetti diyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ne üstünlüğün var? Netanyahu 4 tane dil biliyor sen. Bir de diyor ki ben diyor gittim Davos'ta resmimi koymuş bir adamım, şöyleyim böyleyim. Ya gördük, resmini de gördük. Bir dakika sürmeden kalktın dünya kamuoyunun önünde diz çöktün, geriye çekildin. Ben böyle demedim dedin, yalan söyledin ya. Sen yalancı, sahtekarın birisin ya. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar ya. Bir de diyorlar ki Yakup Deniz diyor hakaret ediyor. Ya ne hakareti kardeşim ya? Ne hakareti ya?
İnşası gayretleri olduğunu anlamak için kullanılan araçlara ve onları kullananların silüetlerine bakmak yeterlidir. Ülkemizde yıllarca bakanlık, başbakanlık ve meclis başkanlığı yapmış, partimizin genel başkanlığını yürütmüş Binali Yıldırım arkadaşımızın da oğlu üzerinden hedefe alınması asıl niyeti gösteren bir başka işarettir. Şimdiye kadar nasıl şahsımız, partimiz ve çalışma arkadaşlarımız üzerinden ülkemize yönelik hiçbir saldırıya eyvallah etmediysek bu tezgahı da Allah'ın izniyle bozacağız. Hiç endişeniz olmasın.
Erdoğan'ın günler süren sessizliğinin ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanında olduğunu belirtmesinin sonrasında Soylu'dan açıklama geldi. Soylu, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emrinde olduk, emrindeyiz, emrinde olacağız dedi. Erdoğan AK Parti grup toplantısında Akşener'in Rize'de uğradığı provokasyona dair de konuştu.
Gelin hanım beni Netanyahu'nun yanına koyuyor ve onun ardından da memleketim Rize'ye gidiyor. Ve gelin hanıma memleketim Rize'de görüldüğü gibi gayet güzel bir ders veriliyor. Nerede nasıl adım atılacağını çok iyi bilmek lazım. Burası Rize. Sen Rize'ye kalkıp da Rize'nin uşağına bu şekilde hakaret edip onu
Evet. Arkadaşlar. Bay Meral diyor. Gelin hanım diyor. Daha sonra Kemal'ın, daha önceleri Kemal'ın eteklisi demişti. Kemal'ın eteklisi demişti. Hatta hatta zilli demişti ya.
Bu kadar terbiyesiz bir adam, bu kadar ukala, kendini beğenmiş, dinci, faşist bir adam devletin tepesinde herkese hakaret ediyor. Yakup Deniz bunu dillendirdiği zaman Cumhurbaşkanı'na hakaret oluyor. Bakın şurada arkadaşlar, niye kaçıyorsun lan İsrail dölü diyor. Ve orada dünya kamuoyu herkes gördü. Orada yaralı bir insanı, ailesini kaybetmiş bir insanı da korumalarına tekmeletti ya. Şuraya bakın. Değerli insanlar. Bunları söylemek, bu terbiyesizlikleri söylemek.
Abicim geç şuraya geç.
Bir daha dinleyelim arkadaşlar. Bunu bile inkar ediyorlar. Bunu bile yalaka basın inkar ediyor.
Abicim geç şuraya geç.
Bakın içeri giriyorlar sonra. Arkadaşlar <clears throat> sonradan da içeri giriyorlar. Dövüyorlar. Daha sonra başka birini de dövmüşlerdi orada zaten. Ve ne kaçıyorsun? İsrail dölü diyor. Gelsene. O videoya başka sesler de katmışlar. Anlaşılmasın diye ama derinliklerden sesi geliyor. Bu videoya Erdoğan böyle demedi diye işte oraya başka sesler de katıyorlar. Bu kadar üçkağıtçı, bu kadar sahtekar bunlar. Şimdi bunları söylemeyelim mi yani? Bunları söylediğimiz zaman hakaret mi etmiş oluyoruz buna? Bir genç kıza kadın mıdır, kız mıdır diye hitap ederken bunu söylediğimiz zaman hakaret mi oluyor Cumhurbaşkanı'na? Kaldı ki ben Cumhurbaşkanı görmüyorum bu adamı. Görmüyorum. Her şeyi sahte, diploması sahte, şusu sahte, busu sahte. Yani diyor ya hani bazı arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyormuşum ya. Söylemeyelim mi yani? Biraz cesaretinizi toplayın, siz de söyleyin bunları. Ne demek bir muhalefet liderine Bir yere gidemezsin, şuraya gidemezsin, olur mu böyle bir şey ya? Benim memleketime gitmiş diyor. Dersini aldı diyor, az bile yapmışlar diyor. Bu bir tehdittir, Türkiye toplumuna tehdit. Bunu görmezden gelemezsiniz. Herkes dillendirmeli. Ben İYİ Partili miyim? Yok. Ama Meral Akşener karakter olarak 50 kat daha fazla karakterli Erdoğan'dan. Ve söylediği söze bak. Gelin hanım diyor. Dalga geçiyor. Bay Meral diyor. Ve mafyada sahip çıkıyor. Niye diyor bunu? Niye sokmuyor Karadeniz'e? Örgütlü olduğu yerlere? Niye emir veriyor onlara bunu sokmayın, bunu şey yapmayın? HDP'yi de aynı şekilde. Sokağa çıkartmıyor HDP milletvekillerini ya. Vatandaşlarla yüz yüze getirttirmiyor. Polis markajını alıyor. Kimseyi takmıyor. Böylesi bir adamı eleştirdiğimiz zaman da biz hakaret mi etmiş oluyoruz yani? Herkese göre herkesin bir konuşma stili vardır. Bu adam hakaret ediyor. Hakaret. Türkiye halkına hakaret ediyor. Herkese hakaret ediyor. Ne demek? Ne demek bugünler iyi günleriniz demek? Demek ki bizi daha kötü günler bekliyor. Türkiye'yi daha büyük kötü günler bekliyor. Böylesi bir adamın elinde o ülke can veriyor. Can. Bunu yakında göreceksiniz. Susun siz. Kime ne derse desin. Cumhurbaşkanı nasıl olsa. Cumhurbaşkanı halka hakaret edemez. Cumhurbaşkanı halkı ayıramaz. Olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar bu nedir ya? Eğer bir insan zulmedene ses çıkaramıyorsa o da zalimkardır. Ortaktır o zulma. Ortaktır. Adam zulmediyor insanlara. Bir de dava açıyor üstelik. Meral Hanım'a dava da açmış. Hem hakaret ediyor hem dava açıyor. Beni Netanyahu'ya benzetiyor diye. Ya sen Gezi'de gençleri katletmedin mi? Polise emri verdim demedin mi? Urfa'daki katliamı sen örgütlemedin mi? Ankara'daki katliamı sen örgütlemedin mi? He? Güneydoğu'da PKK ile anlaşarak valilere emir verdim, istediklerini yapsınlar, bırakın dedim demedim mi? Onlara tünel kazdırmadın mı? Kanal kazdırmadın mı? Sonra da gidip onları katletmedin mi? Bomba yağdırmadın mı?
Senin Netanyahu'dan ne farkın var? Daha da aşağılıksın. Daha da vicdansızsın, daha da terbiyesizsin. Hoş, Netanyahu'yu tanımıyoruz, bilmiyoruz. O da vatandaşına eğer böyle davranıyorsa, zannetmiyorum. Dünyada hiçbir devlet başkanı, hükümet başkanı vatandaşına senin kadar hakaret etmez, edemez. Sen üreticiye de hakaret ediyorsun, gazetecilere de hakaret ediyorsun, profesörlere hakaret ediyorsun, bilim insanlarına hakaret ediyorsun, herkese hakaret ediyorsun. Ağzın bozuk, lağım gibi ağzın. Bok akıyor ağzından. Aynı şekilde de karşılık veriyoruz sana. Ve karşılık verilmeli arkadaşlar. Herkes ses çıkartmalı. Zorbalığa karşı, hukuksuzluğa karşı, adaletsizliğe karşı kim olursa olsun fark etmez. Ben İYİ Partili miyim? Yok. Ama şu yaptığına bir bakın. Herkes tepki göstermesi lazım. Anında. Twitter'da olsun, YouTube'da olsun, Facebook'ta olsun. Böyle bir dengesizliği görülür görülmez Cumhurbaşkanıdır diye sessiz oturalım o zaman. Böyle bir ahlaksızlık olur mu ya? Gelin hanım diyor ya. Yasa tanımıyor, anayasa tanımıyor. Böyle bir hödük adam ya. Ne ödüğü verirsiniz? 7 yaş aile terbiyesi yok bu sefer başta. Daha ağır dil kullanmak lazım buna. Daha ağır. Beni mahkemeye vermiş arkadaşlar bu. Gittim mahkemede hakaret etmişim diye bunları söyledim dedim. Bu hakaret değil dediler. Ne demişim? Onursuz demişim. Ne demişim? Karaktersiz demişim. Yalancı demişim. Hırsız demişim. Bir de diplomasız demişim. Bunların hepsinin belgesini ben götürdüm giderken. <laughs> Buyurun dedim. Dinlettim videodan. Böyle diyor. O Davos şeyinde dinlettim bunları. Mahkemede. Hakaret mi etmişim dedim. İki tane hakim. Yok dedi, hakaret değil o. Vasıflarını söylüyorum ya, ne yaptığını söylüyorum. Nasıl hakaret olsun? Adam gidiyor Soma'da insanları dövüyor, İsrail dölü diyor. Bunu söylüyorum, yazıyorum. Veya sanatçıyı aşağılıyor. Yazarı aşağılıyor, gazeteciyi aşağılıyor. Bunları söylüyorum. Karakterinin olmadığını, onurunun olmadığını, yalancı, ökçesiz, tutarsız olduğunu söylüyorum.
Şurada söylediğini başka yerde başka şekilde söylüyor. Halkı kandırıyor. Orada üniversiteyi ben açtım, burada üniversiteyi ben açtım diyor. Aslı yok. Yalan. Yalan söylüyor. Bunları söylediğimiz zaman Cumhurbaşkanı hakaret mi oluyor? Ben hakarete razıyım. 10 sefer daha hakaret ederim o şekilde. Siz susun. Siz susun. Yutun dilinizi. Tek kelime etmeyin. Tek kelime etmeyin. Herkes kendi karakterini ortaya koyar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben böyleyim. Haksızlık, hukuksuzluk gördüğüm zaman karşı çıkarım arkadaş. En sert şekilde karşı çıkarım. Aslında Meral Akşener'den özür dilemesi lazım bu Kıbrıs eşeği. Özür dilemesi lazım. Türk toplumu buna zorlamalı onu. Ondan özür diletmeye zorlamalı. Maalesef alkışlıyorlar. Alkışlıyorlar. Aynı şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nu aşağılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu onu 30 tartar. 30 sefer tartar ahlak bakımından, üslup bakımından, kültür bakımından, tahsil bakımından. Sokakta büyümüş bir tanesi ya, zibidinin teki. Bunlar hakaret değil ki ona. O şekilde. Esen kalın değerli insanlar.